Evet, şu anda hakikaten bütün cağcıların gelip görmesi gereken bir yerdeyiz. Hakikaten Edo Cağ Kebap. İstanbul'un en ücra köşesinde gelmek için bile kırk elli kilometre hakikaten zaman harcadık ama değdi. Olağanüstü bir yer. Bence Erzurum'daki, Erzurum dahil bütün cağ kebapçıların buraya gelip görmeleri lazım. Çünkü lezzet öyle bir şey ki lezzet aranır, ayağa gelmez. Lezzeti bulmanız lazım. Dolayısıyla da işte gördüğünüz gibi kesimler falan sıra dışı. Yani et baş başına yetmiyor. Ete hayat veren insanlar bunlar. Erzurum'da göz bebekleri küçükken başlamışlar böyle alın teriyle gelmişler buralara. Dolayısıyla özellikle mutlaka ve mutlaka İstanbul'a gelen, hatta Erzurum'dan bence cağ kebabını yemek isteyen insanların mutlaka Edo'yu tatmaları lazım. Yani bunu latif olarak söylemiyorum. Belki Erzurum'daki cağcı arkadaşlar, sahipleri falan hep tanıyorlar bizi ama alınacaklar, onlara da söylediğim için söylüyorum. Mutlaka bence mutlaka bu tarzı, bu dokuyu, bu eti mutlaka herkesin tatması lazım. Özellikle de ben, biz çünkü e, Katar'da iş yapıyoruz. Bizim Türk-Amerikan Katar ortaklığı. Aşağı yukarı on üç on dört tane restorantımız var bizim orada. dört yüze yakın insan çalışıyor Türk olarak. Onlara da söylüyoruz. Tabii ki e, aslında oralara yatırım yapmış olsalar müthiş bir şey olacak. Daha önce de kendilerine teklif etmiştik. Bizim Arap e, yatırımcılarla beraber e, burada işleri olduğunu söylemişlerdi. O yüzden de kendilerine gerçekten Türkiye ve Erzurum'u en iyi şekilde tanıdıkları için de ben kendilerine teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum. Ben de şöyle bir kesebilir miyim şöyle? Şöyle naçizane elimizi kesmeyelim de. Evet. Siz de geçin abi. Evet. Şöyle. Evet. Evet. Cağ denince akla hemen Edo geliyor. Teşekkür ediyoruz. Herkes sağ olun.